Bak. Oğlum utanmıyor musunuz siz, kardeşsiniz? Şşt lan. Baba baba baba. Bak bak şimdi bak. Lan. Sen var ya sen. Yürü. Şey, hiyerarşi başlıyor abi. Kim üstün kim şey, artistlik yapacaklar, hiyerarşi yapacaklar. Seni gidi terbiyesizler. <laughs> Sabah sabah selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle aydınlıktan çekeyim. Çiftlik işlerinden hepinize günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür biz de iyiyiz. Kim geldi? Ahmet Reis geldi. Ahmet Aga bir el salla. Hoş geldiniz de.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Ahmet. Ahmet Agam da hoş geldi. Bugün 15 Haziran 2023 tartım günümüz var. Danalarımızı tartacağız Allah'ın izniyle. Bakalım nasıl kilo almışlar. Yeni rasyon uyguladık ona. Yani rasyonu değişiklik yaptı Cengiz hocamız. İç parazitlerini attık. Bakalım şimdi 3-5 gündür de samanla beraber işte ot mot da veriyoruz. İştahları yerinde. İştah olmayan, ishal olan hayvan vardı. Onun ishali geçti. Tedavisini yaptık. İç parazitlerini hepsine uyguladık. Zaten videodan da izlemiştiniz. Şimdi bakalım bugün tartalım. Önce bir yemelerini, sularını verelim hayvanlarımızı. Bir kendilerine getirelim. Ondan sonra ancak tabii zaten bizim işimizin bitmesi öğleni bulur. Değil mi Ahmet Aga? Öğlene doğru. Öğlenden sonra da, çünkü geçen videoda da öyle tartmıştık. Bazı arkadaşlar var. Şey aç tartacaksın, tok tartacaksın hikayesi var. Bugün onlar olmasın. Geçen sefer nasıl öğlen tart dedik. Yine öğlene doğru tartarız. Bakalım ne kilo almış, ne kazanmışız, ne kaybetmişiz. Daha neler yapmamız gerekir. Ona göre bir işlem yapalım. Yeni bir videodan başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi geçen ayki tartımız nerede? Bakalım şöyle. Evet. İşte burada. Şöyle göstereyim. Bu Nisan'da tarttığımız kilolar. Mayıs'ta tarttığımız kilolar. Burada aldıkları kilolar da var yanında. Ortalaması falan filan almışız. Burada 3 tane sorunlu hayvanımız vardı. Şu kare içerisine aldıklarımız. Onlara da bakacağız bugün durumu ne olmuş. Ben bunları, şuradaki kiloları şu tarafa temize çektim. Şöyle şunu şu şekil koyayım. Şöyle bir daha gösterelim. Şimdi bugünkü kilolarını yazacağız. Kaç kilo aldıklarını bu yan tarafa koyacağız. Şöyle tartımızı hazırladık. Ahmet Agam çuvalı hazırladı. Buradan Bismillah deyip buradan görüntüye bakayım Ahmet Aga. Vallahi güzel. Tamam, buradan başlıyoruz. Ya Allah ya Bismillah bakalım. Tartımızı da açtık.
Gel Ahmet abi. Yavaş yavaş.
Ver bakalım.
Oo, yavaş. Yavaş. Gel tamam. Yavaş.
En delisi bu ya.
Tamam sen şimdi önce ipini uzat, elindeki ipi uzat. Bak buraya. Böyle içeri giriyorsun ya Ahmet abi. Senin için kolay olur.
Heh.
Hayvanı burada dışarıda da bıraksan sen çık. Sen önce kendini garantiye al.
Tamam.
Sonra biz onu iteriz.
Hadi bakalım duruyor.
Haydi bismillah. Şimdi psikopatımızı ilk getirdik. Buradan bakalım. Dur bakayım şu an. Şöyle. 408. Dur.
Maşallah bak gördün mü?
Maşallah bakalım 408 abi.
Sizleri geçti. Fotoğraf çekeceksin mi?
Dur dur çekeceğim Ahmet abi. Bir saniye hemen dur. Şunu şuraya yazayım. 408. Şöyle. Nerede bu? Psikopat.
Dur oğlum.
408. Şöyle bir de fotoğraf alalım bu yakışıklıya. Şöyle.
Sen Kemal görse onu.
Hadi hayırlı olsun.
Çektin mi?
Sat biraz önce. Geniş al. Gel gel.
Gel yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Gel oğlum gel. Ben şimdi hemen. Oo, tamam tamam.
Dur.
İpi uzat. İpi uzat. İpi uzat. Heh, önce kapıyı kapat. Kurtar kendini. Tamam şimdi çek ipi.
Dur şimdi. Hadi.
Hadi.
Devam et. Hadi oğlum.
Bizden bu Ahmet abi. Sen önce ipten kendini kurtar. Danayı bir şekilde sokarız buraya. Önemli olan sana bir şey olmasın. Onu bir şekilde ayarlayacağız.
Tamam zaten önemli olan o ya.
Şimdi temikisi psikopattı. Bu da isimsiz olan, sonradan isim koyduğumuz Yaman. Şöyle bakayım. Şöyle bir de gölge yapayım. 400. Bu kıpraşma balım. 93,5 abi. 493,5. Hemen buraya gelelim. Abi bir fotoğraf alacağım ondan. Şöyle yazayım. 493,5. Maşallah. Maşallah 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 maşallah. Ahmet abi bir fotoğraf. Sen de fotoğrafta şöyle yap. <laughs> Haydi bakalım tamamdır. Gelebilirsin Ahmet abi, gelebiliyorsan. Bu gelen de Yaman.
Yavaş yavaş. Dur yavaş.
Şimdi ipi uzat, ipi uzat abi. İpi uzat. Abi, wow.
Uzat da uzatmadan olmuyor.
Oh. Çok şükür. Bu da pirana. Bakalım piranamız kaç kilo olmuş. Şöyle bir gölge yapayım. 71,5, 72 abi. Dur be oğlum. Dur be oğlum. 71,5 yazıyorum abi.
Kaç?
471,5 yazıyorum. Garantiye al abi. Çok 50 kilo şey 5 kilo 5 kilo önemli değil.
Gidiyorlar.
471,5. 471,5. 471,5. Bunu da kaydettik.
Dur, gözü açılıyor.
Sen azıcık önden git. Şeyin orada. Önce içeri sen gir.
Gel, girdim.
İpini uzat. Tamam. Hop.
Ama arkaya
Tamam. İpini uzat. Tamam.
ağırlatacağız ya.
Hop.
Heh. Sen kapadın mı?
Ben kaparım onu.
Sen arkadan.
Haydi bu.
Hadi ittir arkadan.
Maşallah maşallah. Bunu da kaydedelim. Bunun adı da Karagöz Ahmet Aga.
Karagöz.
Bakalım kaç kilo olmuş. Ya Allah ya Bismillah bakalım. Yavaş oğlum. Hey maşallah, hey maşallah. 90. Kıpırdama. Elleme Ahmet abi, elleme de.
Olan şey yavaş.
Dur abi bir sakinlesin.
Dur, sakin ol, tamam. Ha. Sen oraya bak, dikkat et yavaş yavaş. Heh.
90, 92, 93, 94 gidiyor.
Evet.
93 yazıyor. Dur abi dur.
Ben duruyorum. Hı. Şimdi yakaladım.
93 abi.
Şimdi yakaladım.
493. Dur bakalım abi. Şimdi şöyle.
Galatasaray
Karagöz. Maşallah maşallah.
Karagözlü Cemil'em aşık oldum ben sana.
493. 493. Maşallah maşallah. Ahmet aga bir de fotoğraf alayım buna.
Al.
Şöyle yakışıklı bir fotoğraf.
Çekebiliyor musun?
Çek. Dur bir saniye. Gelebiliyorsan gel Ahmet abi. Gel. Gelebilecek misin?
Hayır oğlum. Hadi be. Ey, ben tanıdım be.
İnat etti o.
Biraz
Sen kendini kolla. Kendini kolla.
Dur, dur.
Önden sen git, ben tutuyorum onu.
Dur, gel.
Abi ipini uzat elinin. Elindeki ipi uzat, sen çık.
Uzat ama ağız.
Sen rahat et.
Bak, kantarı da ağızlatmadan olmuyor.
Tamam, sen rahat et.
Hayvanı ağızlatacağız ya.
Aynen.
Nasıl girecek?
10 numara. Aynen öyle. Süper. Dur uşağım. Selam.
Şimdi ben oradan girişte göre hayvanın kafayı sokmam lazım.
Doğru doğru. Ama azıcık ipi uzun tut ki.
Sen uzun diyorsun, hayvan geride.
Sen şimdi ipi sal abi. Bu da kokoş.
Yakala kokusu.
Temin kara gözü yaptık. Şimdi kokoş. Maşallah maşallah maşallah.
Durdu bu çok.
3. 503.
Çok durdu bu.
503 olmuş abi. Hemen bakalım. Şimdi kokoşu da yazalım abi. 503. Maşallah abi.
Çek fotoğrafı.
Maşallah, bir de şöyle dur kıpırdamasın abi. Fotoğraf da tamam. Gelebiliyor mu?
Bu çok iyi bu, yavaş yavaş. Yavaş.
Hop hop. Uzat şimdi. Uzat ipi abi.
Haydi.
Haydi ama.
Haydi az daha ayaklarını kurtar. Tamam.
Tamam, sal ipini şimdi abi, rahat etsin.
Tamam.
Terledik be. Bu da karamamba. Bakalım bunu. Maşallah maşallah. 550. 49,5. 50. 50 abi. 51'e de çıkıyor. 49'a da iniyor. 550 diyelim. Bu da 500'dü zaten. Tam 50 kilo almış Ahmet Aga.
Evet.
Dur bakayım. Aynen. 500'lü Karamamba 550. Tamam. Yavaş yavaş. Allah. Tamam. Kapat kapını sen. Hadi bak. Hadi oğlum.
Oh.
Al. Çık bir adım daha.
Bu biraz şey mi biliyor musun?
Ha?
Zıpır bundan korktum. Burada sen atar.
Abi kamera çekimle.
Fotoğraf çek. Tamam mı ya? Burada ben müdahale edemiyorum.
Şimdi susak. Susak bu. Yorulduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne demiş. Oğlum. Sakin olun.
477. Aga bu hiç. Wow. 480'lere çıkıyor. 70. Dur bakayım, dur bakayım. Bak buraya, bak buraya. Abi 70. 78 yazıyorum. 478 yazıyorum abi.
Gözler.
478.
Dur.
Susak 478. Maşallah maşallah. Dur bakayım doğru mu yazdık?
Bunu da
Susak aynen 413'ten 478.
gördün mü bak.
Açtı mı?
O da çok geliyor. Gel.
Dur bakayım dur. Gelebiliyor musun?
Geliyor. Gel.
Kapı kapalı.
Aç kapıyı. Gel. Dur. Gel.
Gel. Ne oldu?
Gel şimdi gel.
Gel oğlum gel.
Hadi.
Hadi bak.
Hadi azıcık daha.
Yavaş.
Yavaş ha. Tamam. Gel. Nereye ilişiyor bu ya? Dur arada dayı. Yaptım.
Tamam. Tamam şimdi ipini uzat. Çık sen. Tamam.
Rota. Ha sen de şimdi.
Hadi bakalım. Hop.
Sen de.
Tamam sal ipini abim. Sal bir rahatlasın.
Ya salacağım da gözlerini çıkarıyor ya. Sen şu tartını yap.
Göz.
Ben burada kontrolü bırakmayayım.
Sen şimdi onu.
Ben salarım ipini.
Sal sal. Sal şimdi abi, kameraya çek. İpi bırak abi. Kaç olmuş bu? 500. Dur be oğlum.
Şimdi duruyor.
7. 507. 507. Bu geçen ay 40 kilo almıştı.
Tamam.
Ahmet Aga. Kilo almayan kötülerden bir tanesi buydu.
Normal.
507 olmuş. Bakalım. Susam. 507. 50 kilo almış abi. Maşallah.
Bir torba yem almış.
Şöyle dur.
Çek bu tarafını da. Geldin olmaz. Yemliğe vurdururuz gel. Dur oğlum yavaş yavaş geçer. Heh. Gel. Dur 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 dur. Otlaya. Hadi oğlum.
Ot mu?
Hadi otlamayı bırak şimdi.
Hadi ot vereceğim ben sana. İpi sal şimdi. İpi sal, kafa geçti.
Aferin. Çık hadi bir adım daha. Aferin.
Haydi haydi haydi.
Dur dur ayağı.
Ha. Haydi haydi gitti vallahi şey gitti. Dur. Hemen yakala onu hemen.
Haydi.
O geçen de çıktıydı be. Somunu yok mu onun? Dur gene gitti. Aman abi. Şimdilik ben tutayım böyle de somunu nerede?
Var da dur. Dur abi.
Hay. Kaçırır vallahi dana ya. Elini çek oradan elini. Ha, ha iyi buldum ben. Hadi bir daha. Somunu gitti. Bu nasıl bir şey bu da ya?
Dur görüşürüz.
Hadi be. Hadi be deliği buldun. Ha.
Şunu bırak abi.
Ha. Ha. Yok mu şey be pense yanında burada yok.
Abi böyle değil, bu aç kapa yapıyoruz ya.
Ha.
Aç kapa aç kapa. Baksana hayvana 500. Bırak o ipi.
Hadi bıraktım.
Açılmasın şimdi.
Niye açılacak suratı?
Mercedes bu da. Maşallah maşallah. Şöyle çekeyim. Maşallah maşallah. Sen şimdi ipi saldın mı?
Hadi bakalım ha. Aldım ha. Zaten gözleri açıldı.
Abi bu bırak gözünü gözünü bağlarım ben Ahmet abi. Kurban olayım. Bu durmayacak yoksa.
Durmayacak.
Bu bir kendine gelsin, bir sakinlesin.
Gözü açılırsa gözü açılınca hiç durmayacak. Nasıl korkuyor.
Abi 35'lere de çıkıyor. 25'lere 30 abi.
Heh. Gözü açılıyor.
530 normal. Sen şimdi ipini tut ama açma. Dur ben yazayım bunu. Mercedes 530. 530. Kaçmış? 72'ymiş. Allah bin bereket versin.
Heh. Uy. Ama ön kapalı mı açık? Dur lan şuraya. Gel.
Sen çık, ipi uzat. İpi uzat, kapıyı kapat.
İyi yaşa. Kafa.
Tamam, sal onu, rahatlasın o abi.
Tamam. Buranın ya gözlerini çıkarıyor.
Sal onu. Çıkar çıkar. Bu da Apollo'muz. Maşallah tosunumuzu. Bu da geçen tartımda iyi kilo almayanlardan. Şöyle bir yapayım. Abi ipi tutmuyorsun değil mi? Bak videoya çekiyor.
Dur abi bir sakinleş. Aha ipi gözünü açtı. Tamam. Tamam öyle dursun. Hiç kıpraşma. İpini elleme. 20 abi 20. 520. Dur abi.
İyi duruyor duruyor.
Duruyorsan sen ipini tutabilirsin şimdi abi.
Ben ipini tutuyorum işte.
Aynen gözünü açmasın.
Gözünü açarsa. Dur oğlum yeter.
520. Apollo maşallah maşallah. 520. İyi. İyi iyi maşallah maşallah. Bir de fotoğraf alayım bu yakışıklıdan. Şöyle bir boydan postan. Aa kapı kapalı.
Hadi gel. Gel kapıya gel. Gel kapıya. Gel. Unuttum herhalde. Yavaş.
Kapıyı unuttuk be. Yavaş. Yavaş. Tamam.
Dur oğlum. Heh, tamam.
Tamam.
Ha şimdi kokla.
Şimdi sen onu bırak abi.
Bıraktım abi.
Bir uzaklaş ondan, bir rahatlasın o.
Hemen takip edelim.
Dur bir kendine gelsin. Bu da Apollo'muz. Şey Apollo demişim. Bedford. Bakalım. Dur oğlum dur. Sakin. Oo, dur ben seni azıcık seveyim. Tamam. Oo. Oğlum benim buradayım, ben buradayım. Sakin. Maşallah maşallah maşallah. Dur. Kıpraşma. Dur Ahmet abi, yaklaştıkça o coşuyor.
Ya gözü açıldı.
Olsun abi olsun. Bağlarız, tekrardan bağlarız. Tekrardan bağlarız, bırak.
Heh.
29 abi, 529. 529.
Çuval da gitti.
Aslında 30 30 da 529. Şöyle yazayım abi.
Dur oğlum yaşa.
529. Şöyle bakayım. 461'miş. 529. O maşallah maşallah. Bir de fotoğraf alayım. Tamam. Vallahi yorucu bir tartım videosunun sonuna geldik. Şimdi 61 psikopatımız 61,5 kilo almış. Yaman 50 kilo almış. Yalnız bu pirana 41 kilo almış ama bu 41 kilonun şöyle bir sebebi var.
Biz bu hayvan mesela geçen ay bakayım planı kaç kilo almış. Geçen ay 53 kilo almış. Bu ay 41 kilo almış. İç paraziti yeni çalışıyordur bunun. Geçen ay biliyorsunuz iç paraziti attık. O da çalışacak. O da bir dahaki aya düzelecek Allah'ın izniyle. Kara gözümüzün maşallahı var. Bu ayağı sakat olan. Yani hani diğer hayvan karamamba dediğimiz en ağır, o zamanlar en ağır olan hayvanımız Karagöz'ün ayağına basmıştı. Hormon tedavisi uygulamıştık. Bu ay maşallah var 91,5 kilo almış. Çünkü hem güzel yiyor, hem paraziti güzel oldu, hem Cengiz hocamız hormon tedavisi yaptı dediydi. Ayağa geçtiğinden dolayı iyice coşmuştu. Bu geçen ay bu kara gözümüz bakayım 37,5 kilo almış. Bu ay 91,5 kilo almış. Maşallah var. Kokoşumuz 57,5 kilo. Bu standart 50 kilo 55 kilolar arasına gidiyor. Bu biliyorsunuz bu kokoş şey siyah beyaz Holstein kırması veya öyle erkek bir danamız. O da gene güzel, Allah bin bereket versin. Yani 57,5-60 kilo, ama bunları Cengiz hocamız duyunca gülüyoruz biz buna. Çünkü biz 50 kilolara falan iyi değil diyoruz. Cengiz hocam birazcık daha fazlasını istiyoruz. 60 kilo versin, 65 kilo versin bizlere istiyoruz. Ama normal tabi, normal besi yapan arkadaşlarımız bilir bunlara 30 kilodan 35 kiloya geçemiyorlar. Biz 50 kilolara diyoruz yani. Çünkü alıştık iyicene iyi besilere. İyi kilolara yani. Karamambamız var. 50 kiloda. 50 kilo almış. 500'lü 550 kiloya almış. Bu tam gidiyor. Bir dahaki ayda 600 alır herhalde. 600 olur herhalde. Susak var. 64,5 kilo. Bu hayvanın maşallah var. Geçen ayda 61 kilo almıştı. Şöyle göstereyim. 61 kilo almıştı. Bu ayda 64,5 kilo almış. Susam geçen ay 40 kilo almıştı. Buna iç parazitte bir sorunu var dedik. Bu ay normale döndü. 51 kilo aldı. Bir ay daha döneriz herhalde. Bu hayvanın çünkü yaşı da epey var. Bu 50 kiloya bağladı gibi geliyor. Mercedes'imiz 58 kilo almış. Geçen aya bakalım. Geçen ay 65 kilo almıştı. Bu ay 58 kilo almış. Maşallah var. Evet, bombanın büyüğü burada. 27,5 kiloydu. Bu Apollo biliyorsunuz ishal olmuştu. 12 gün ishalden kurtaramamıştık bu hayvanı. Geçen ay 27,5 kiloya kadar düşmüştü. Bir ayda 412,5'tan 440 kiloda tarttık. 27,5 kilo almıştı. Geçen ay 12 gün ishal kalmıştı. Bu ay maşallahı var. 80 kilolara çıkmış. İyi bir kilo almış.
Daha da iyi olacak, ben bu hayvana çok inanıyorum çünkü. Bedford'umuz var. Geçen ay 66 kilo almış. Bu ay 68 kilo almış. Bütün hayvanlarımızın toplamı, yani 11 hayvanımızın toplamı da 673 kilo. 11 tane danaya bölersek 60 kilo 181 grama tekabül ediyor. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, elimiz yüzümüz pislik içinde. Hayvancılıkta böyle şeyler oluyor. 60 kilo 181 gram. 60 kilo 200 gram ortalama hayvanlarımızın aldığı kilo 11 hayvana bölünce. Allah bin bereket versin. Bakalım bir dahaki aya inşallah daha iyi de olacağız Allah'ın izniyle. Kilolarımız böyle. Allah bin bereket versin. Allah Cengiz hocamızdan razı olsun. Yani 60 kilo ortalaması yakaladık bu hayvanlarda. Geçen ay 50 kiloydu biliyorsunuz. Bakayım hemen şöyle. 50 kilo 590 grammış geçen ay. Bu ay 60 kilo 180. Allah bin bereket versin. Bir parazit uygulaması yaptırdı bana Cengiz hocam. Bu parazit uygulamasında hayvan başı 10 kilo fazla aldık. Tabi rasyonun, rotanın çok büyük önemi var tabii ki de. Ama hani hemen baktığında dedi ki bunlar hemen direkt iç parazit yapıyorsun. Bir iç parazit uygulaması yaptık. Videolardan da bir iki video öncesinden de seyrettiniz biliyorsunuz. Hayvan başı 10 kilo. 10 hayvan, 11 hayvanda 110 kilo demek. Bugün eti kestirdiğiniz zaman 235-240 kilolar, 240 TL'lerden kilosunu 110 kilo iyi para yapar. Allah Cengiz Hoca'dan razı olsun. Her türlü bizimle ilgileniyor. Allah bin bereket versin. Allah Cengiz Hoca'dan razı olsun. Rota'dan da Allah razı olsun. Bizi Rota'yla tanıştırdı. Hayvanlarımızın durumu iyi. Bakalım bir de önümüzdeki ay nasıl olacak. Tartımdan çok memnunuz. Allah herkese nasip etsin. Herkes, yani bu besicilik işi yapan arkadaşların hepsine ben gönülden rahatlıkla tavsiye edebiliyorum. Diyorum ki Cengiz Hoca ile çalışın. Lakin her dediğini eksiksiz uygulayacaksınız. Samanı, otu, rasyonu, geçiş süreci erken değil, erken yapma dediği zaman erken yapmayacaksınız. Gün gün saat saat uyacaksınız. Emin olun o hayvanlara kilo aldırıyor. Gördünüz temin siz 90 kilo alan var, 80 kilo alan var. İyi yani. Boylanmaya da gitti mi bizim hayvanımız daha da iyi olacak Allah'ın izniyle. Bu ay yeşillik yapacağız. Belki yonca arıyorum şu anda. Yonca tavsiye etti Cengiz hocamız. Düşünün bu kilolarda bile hala daha iyisini arıyor. Daha iyisini arattırıyor bize. Bakalım hayırlısı olsun.
Allah ondan tekrar razı olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah herkese bin bereket versin. Hanenize bol bol bereketler nasip etsin. Maşallah diyenlere Allah bin katını versin inşallah. Gönülden söylüyorum. Hayvanlarımıza bir maşallah alalım. Videomuza bir beğeni yaparsak seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.